Evet efendim, şu an aracımızı sakladık. Kameramızı da sakladık. Sadece üstümüzde küçük bir kamera var. Şu an buluşma noktasına gidiyoruz. An be an kaydedeceğiz efendim. Şimdi beyefendiye buluşma konumunu atacağız. Evet, şu an kendisine mesaj attık. Bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Her şey an be an kayıt altında efendim. Evet, şu an geldiler. Şu an geldiler. Beyefendi iyi günler.
İyi günler kardeşim.
Ben laptop alacaktım ama.
Evet.
Tamam. Toptan ne kadar satıyorsunuz?
23.900.
Peki efendim, bu laptopları nereden temin ediyorsunuz? Yani sıkıntı çıkmaz değil mi? Hani
Yok yok. Ben yurt dışından alıyorum. Almanya'dan getirdim.
anladım. Peki gümrükten falan geçiyor mu efendim bunlar?
Geçiyor geçiyor.
Anlıyorum. Adınız soyadınız neydi acaba?
Hamdi Göçek.
Hamdi Göçek. Tamam, ben alayım o zaman. Ne kadar?
23.900.
Bir tane tanesi mi 23.900?
Evet piyasası. Zaten 25 piyasası. Ben makul fiyatı çekiyorum.
Efendim biraz pazarlık yapabilir miyiz acaba? Biraz.
Bakalım yapalım biraz bakalım.
Ne kadarlık pazarlık olur?
20'ye düşerim senin için.
20 bin mi?
Evet.
Tamam, ben ödeyeyim o zaman.
Tamam.
Yazgın inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ben bunu sonra nereye bırakıyorum?
Yok yok. Ne kalıyor?
Peki bu böyle hackmek işleri için kullanılabiliyor mu? Öyle bir şey mi?
Evet.
Anladım. Tamam, IBAN'ınızı alabilir miyim efendim?
Bir saniye. 34.28.
Önce malı mı alacağız, parayı mı göndereceğiz?
Önce para.
Bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Şöyle gönderiyorum.
Bir dakika. Ellerden bir aslında mı?
Efendim?
Bir banka gidelim çekelim isterseniz. Şu an bulamadım ben.
Sizin IBAN'ınız 34 değil miydi?
Yok sanırım arkadaşım da öyle.
Sizin böyle sol alt tarafta bir gözünüze kaydırın isterseniz. Oralarda olması lazım.
Tamam, o zaman bankaya gidelim. Bankadan çekelim.
Olur, olur. Daha iyi olur.
Nakit mi lazım size?
Evet, şu anlık biraz.
Tamam, şuradan çekeyim. Allah.
Olur. Dikkat edin.
Tamam, ben paramı çektim. Göbek adınız neydi? Göbek adınız neydi? Göbek adınız.
Hamdi.
Şöyle geldi mi efendim?
Geldi. Bir dakika, ben de size vereyim elime hemen.
Tamam. Tabii malı alayım. Çok teşekkür ederiz.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir iş önemli değil. İyi günler kullanın.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Evet sayın seyirciler, şu an gördüğünüz an ben canlı bir şekilde hack işleri için kullanılacak olan laptop elimize geçti. Ticareti sizler için an ben kaydettik. Zaten görüyorsunuz parayı kırmışlar. Hep altlarında spor araba. Evet, şu an gidiyorlar. Şu an gidiyorlar. Efendim işte size kaçak laptop borsası, bizzat canlı yayın, gizli kamera çekim. Yalnızca Weazel News izleyicileri için efendim. Her şey sizin için, bizimle kalın. Bu görüntüler bu arada polise bir ihbardır aynı zamanda. Polis yetkililerinin artık da o. Hepinize